Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için vişneli kek tarifimi hazırlıyorum. Çok önemli püf noktaları var. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Tarifime kalıbı yağlamakla başlıyorum. Katı yağ ile kalıbın tüm yüzeyini yağlayalım. Her tarafına gelecek şekilde bol miktarda kıyısına köşesine katı yağ sürüyorum. Kalıbı yağlama işlemini tamamladıktan sonra hemen buzdolabına kaldırıyorum. Kekin çok güzel bir şekilde kalıptan çıkabilmesi için mutlaka bu işlemi uygulayalım. Kalıbı yağladıktan sonra on beş yirmi dakika boyunca buzdolabında bekletelim. Karıştırma kabının içerisine dört adet yumurta, bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Yumurtalar köpük köpük olana kadar mikser yardımı ile çırpıyorum. Kekin çok güzel bir şekilde kabarabilmesi için mutlaka yumurta ve şekeri beş dakika boyunca çırpalım. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Yumurtalar köpük köpük olana kadar çırptım. Hemen üzerine bir su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü her evde bulunan iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüdür. Tüm malzemeler oda ısısında. Bu da çok önemli bir püf nokta. Mutlaka oda ısısında olmasına özen gösterelim. Kek harcının içerisine bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ ilave ediyorum. Dilerseniz yarım su bardağı sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Sıvı yağını da çok güzel bir şekilde mikser yardımı ile çırptım. Artık mikserle işim kalmadı. Hemen ununu ilave etmeye başlıyorum. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Her zaman belirtiyorum, unun kalitesi ve markası değişkenlik gösterebiliyor. Kontrollü ilave etmeye özen gösterelim. Unun üzerine iki paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilave ettim. Kek harcının içerisine elenmiş un kullanmamız çok önemli. Mutlaka unu eleyerek ilave edelim. Artık spatula yardımı ile karıştırmaya başlıyorum. Bu aşamadan sonra asla mikser kullanmıyorum. Tüm malzemeler birleşene kadar, un içerisinde eriyene kadar karıştırmaya devam ediyorum.
Birbirinden güzel tarifler için henüz kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. dört adet yumurta için iki buçuk su bardağı un yeterli geldi. Çok fazla sıvı olduysa eğer üzerine biraz daha un ekleyebilirsiniz. Hemen bir adet limonu da rendelemeye başlıyorum. Limon kabuğu inanılmaz güzel bir aroma veriyor. Hemen hemen her kekte kullanıyorum. Tarifimi denedikten sonra umarım sizler de beğenirsiniz. Açıklama kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek bu tarifi deneyebilirsiniz. Tam bir limonun kabuğunu rendeledikten sonra hafif spatula yardımıyla karıştırmaya devam ediyorum. Kek harcı artık hazır. Hemen sizlere de şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Bu kıvamda olması yeterli. Kek harcının içerisine bir küçük kase dolusu vişne kullanıyorum. Vişneleri kek harcını hazırladıktan sonra derin dondurucudan çıkardım. Hemen kasenin yarısını kek harcının içerisine ilave ediyorum. Diğer kalan vişneleri üzeri için ayırdım. Hemen hafifçe şöyle çok fazla karıştırmadan spatula yardımı ile vişne ve harcı birleştiriyorum. Buzdolabının içerisinde bekletmiş olduğum kek kalıbının içerisine kek harcını ilave ediyorum. Hiç dokunmadan direkt fırına göndereceğim. Bir köşede ayırmış olduğum vişneleri üzerine ilave ettikten sonra önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik alt üst ayar fırında ortalama otuz veya otuz beş dakika boyunca pişireceğim. Bu arada her fırın aynı değildir, değişkenlik gösterebilir. Kontrollü pişirmeye özen gösterelim. Vişneli kek artık pişti. Yaklaşık otuz beş dakika içerisinde fırından çıkardım. Sizlerin de gördüğü gibi muhteşem bir şekilde kabardı. Ters çevirmek için hemen soğumasını bekliyorum. Yaklaşık yirmi veya yirmi beş dakika içerisinde kek tamamen soğudu. Kek soğumadan asla kalıbı ters çevirmeyelim. Sıcak sıcak kalıptan çıkartmaya çalıştığımız takdirde dibine yapışabilir ve kalıbı bırakmayabilir. Görmüş olduğunuz gibi kek soğuduktan sonra muhteşem bir şekilde kalıptan çıktı.
O kadar güzel kabardı ki gerçekten muhteşem görünüyor. Hemen sizler için doku testine geçmek istiyorum. Vişneli kek yumuşacık oldu, pamuk gibi, hiçbir şekilde hamurlanma olmadı. Üstelik muhteşem bir şekilde kabardı. Hemen sizlere şöyle bir de yakından göstermek istiyorum. Vişneli kek şahane görünüyor. Görüntüsüyle, dokusuyla gerçekten muhteşem oldu. Çok pratik, çok lezzetli, görüntüsüyle, süngerimsi yapısıyla gerçekten harika görünüyor. Siz daha çayınızı demlemeden hemen şipşak hazırlayabileceğiniz enfes bir tarif. Yine sizlerle birlikte çok lezzetli bir vişneli kek tarifi hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.